Muhittin Böcek adamın H D'si, topraklarımızın insanı.
Finike'nin yıllardır kanayan yarası olan kanalizasyonu yaptığımız projeyle tarih ederken şimdi sıra sıcak asfaltta.
Göreve geldiğimiz gün itibariyle Finike'mizin altyapısıyla, kanalizasyonuyla, meydanımız dahil olmak üzere birçok çalışmalarımızı ne söz verdiysek onu yapmaya devam ediyoruz. Bugün de Yayla Bulvarı Atatürk Caddesi'nde başlattığımız sıcak asfaltımız yedi kilometre olacaktır. kırk iki milyon liraya mal olan bu yolumuz sevgili Finikeli hemşehrilerime, yolu kullanan tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in talimatlarıyla iki yıl önce başlattığımız altyapının sonuna geldik. Şu anda da asfaltlama çalışmasına başladık. Katkılarından dolayı Sayın Muhittin Böcek Başkanıma, Finike halkı adına çok çok teşekkür ediyorum.
Sıcak asfalt yapıldı maşallah mis gibi. Hiçbir belediye başkanının göze alamadığı şeyi Muhittin Bey aldı. Bundan önceki seçimlerde paket taşın üzerine asfalt, asfaltın üzerine paket taş böyle cilalanıp gidiyordu. Tabii her belediye başkanı bu riski göze alamaz. Tabii Muhittin Bey bunu göze aldı. Kesin bir çözüm yaptı.
Asfaltımız çok kötüydü. Ben kırk iki sene esnafım burada. kırk iki senedir taş üstüne taş konmadı. Finike'ye yapılmayan hizmetler bu dönem yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz.
Seviniyoruz Finike için yapılan her şey, her çakılan bir çivi bizim için mutluluk veriyor.
Çiviyi çivi üzerine, taşı taş üzerine bırakan insanlardan bin kere razı olsun.